Sevgili arkadaşlar, sesim ne kadar geliyor size bilmiyorum ama ee, şimdi tabii bacanın yanındayım. Fan da çalışıyor ondan dolayı. Şimdi arkadaşlar bizim bugünkü yapacağımız işi anlatayım. Basit bir iş. Burası boyandığı için kablo bağları çıkardılar. En önemli şeyimiz şu arkadaşlar, bak görüyorsunuz. Bu bayağı bir artık miladını doldurmuş gördüğünüz gibi. Sağa solunu silikonlamışlar falan filan. Ondan sonra şurasında kırık var. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Boyası moyası bilmem nesi falan. Ondan sonra cuma. Bunun burada bir muhafazası olması gerekiyor. Camın o muhafazası yok. Bunu ne yapacağım? Sökeceğiz. Sökmeye çalışacağız. Yapabilirsek tabii ki. Bugünkü işimiz bu. Şimdi ben bunları bir sökmeye çalışayım. Ondan sonra cuma temizlik ya da yenisini takacağım zaman size çekerim bu videoyu. Devam ederiz yani. Arkadaşlar L E D projektörü söktüm. Maalesef artık bu var ya kullanılacak bir vaziyete çıkmış. Vaziyetten çıkmış yani. Gördüğünüz gibi bu şu aşağıları falan her tarafı bunun çürümüş. E, yenisi de yok. Şöyle ben bir çevireyim. Tabi haliyle buralar ne oluyor? Şuralardan deniz suyu alıyor arkadaşlar bu. Aldığı zaman da kaçak alarmı veriyor. Şimdi tabi bunları falan temizleyeceğiz. Ondan sonra cuma şöyle bir çevireyim. Şu elimdekini de parmağımdaki zımbırtıyı da buraya rekoru da şey yapacağız, takacağız. Ondan sonra tekrar bunu silikonlayacağız. Ee, yenisi gelene kadar bunu kullanacağız. Yani buraya ben bir yüz elli wattlık bir projektör istedim. L E D projektör. Gelirse takarız. Gelmezse bu şekilde böyle kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani her tarafı gitmiş. Bir de en önemlisi ben şöyle bir çevireyim bakayım. Heh, çevirdik. Şu gördüğünüz çemberin şöyle karşılıklı şeyler oluyor. Çubukları oluyor. Ondan sonra böyle açık olmayacak istiyorlar. Bu da ayrı bir dert. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık? Elimizdeki imkan bu. Denizin ortasındayız şu an. Moritanya'nın oralarda bir yerdeyiz. Brezilya'dan kalktık şimdi. Yani Brezilya'dan bir aşağı yukarı bir on gün önce mi bir hafta önce falan kalktık. Ee, Romanya'ya doğru gidiyoruz. Bir buçuk günümüz var. İspanya'nın Kanarya Adaları var. Oraya varmamıza bir buçuk gün var. Yani oradan geçmemize.
İşte yani gemide günlük böyle ufak tefek işlerle meşgaliyet oluyor arkadaşlar bize. Arkadaşlar şimdi bizim duyumuz gövdesinden dışarıya elektrik kaçağı veriyor. Bundan dolayı elimde bir tane kontak cleaner sprey var. Yağsız olandan, ondan sonracıma. Bundan bunu temizleyeceğim. Tabi bir yandan temizle, bir yandan video çek biraz zor. Siz önemli olan mantığını anlayınız. Şuna hatta şöyle bir, bu arada da gemide sallanıyor okyanus olduğu için. Şu görmüş olduğunuz içi var ya bakın. Bunların içi pislik. Şuralar oksitlenmişti. Ben biraz hafiften temizledim bunu. Şöyle tutayım. Siz yani tek başınıza nasıl yapacağınızı görmüş olursunuz. Şöyle sıkıyoruz gördüğünüz gibi içine. Ondan sonra da şu dış kısma da sıkıyoruz. Sonra kurutuyoruz bunu. Zaten çabuk kuruyor. Kontak cleaner'ın özelliği bu. Ya da elektrik solvent olabilir. Ya da elektro cleaner olabilir. Onunla temizliyorsunuz. Sonra tekrar takacağız. Tekrar ölçeceğiz. Yani bu kaçak vermeyecek dışarıya. Megger testten yaptım ya. Onunla kaçak vermeyecek. Çünkü verirse bu sefer ne yapıyor? Kontrol odasındaki yüz on volt kaçak ölçer var. Insulation test dediği. Oradan bu alarm verir. O da iyi bir şey değil yani. Arkadaşlar duyumuzu bir güzel temizliğini yaptık. Bakalım şimdi elektrik kaçağımız var mı yok mu? Megger'in bir tanesini bu gövdeye bağladık. Daha önce de, de buraya bağlamıştık. Bir ucumuz kabloda. Şu kabloya değdiriyoruz.
Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kaçağımız yok. Daha önce bir beş yüz iki yüz arası kaçak vardı. Şimdi diğerine bakalım. Gördüğünüz gibi yok. Böylece bunu gönül rahatlığıyla şu görmüş olduğunuz projektöre monte edeceğiz. Ondan sonra cuma gereken yalıtkanlıklarını yapacağız. En sonunda bunu yukarıda taktığımızdan sonra da boyayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da bu işlem bitmiş oluyor. Arkadaşlar şimdi ben şunun içini bir açayım. Gördüğünüz gibi bunun artık miladı dolmuş. Ama denizin ortasındayız. Yenisi de yok. Burası kara değil. Şimdi ne yaptım? Elime böyle bir tane lastik yaptım, conta. Şu contayı atacağız buraya. Şöyle ben bir göstereyim size. Bir yandan yap, bir yandan çek. İşte. Gördüğünüz gibi maksat buradaki elektrik kablosuna klemens bağlayacağız ya, şu kablo, şurada kablolarımız var. Maksat şu metal gövdeye deyip e, kaçak yapmasın. Derdimiz o. Bunun altına silikon sıkacağım. Bunu buraya monte edeceğim. İşimiz bitecek. Arkadaşlar projektörün bağlantısını da yaptık. Bir güzel boyadık. Su girmesin diye buralarına ben silikon sıktım. Ondan sonra tekrar bir daha boyadım ikinci sefer. Bu şekilde yani önemli olan kötü durumdaki bir projektörü faal ettik arkadaşlar. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere.